Ben Milli Gazete'ye bakıyorum. Birinci sayfada manşeti değeri 200 TL, ederi 100 TL. Dün Sözcü'nün haberiydi bu.
Evet.
Bugün almışlar. Biz de bunu buradan yakalayalım, buradan devam ettirelim demişler. İşte kısa zamanda daha iyi olacak. Karamollaoğlu'nun Asiltürk'ü ziyaretini konuşmuşlar. Diyanet İşleri Başkanı'nı görmüşler. Ama dün Sözcü'nün, dün Cumhuriyet'in hedef haline getirdiği yeri görmemişler. Demişler ki Allah kelamı gök kubbeden eksilmeyecek. Kim söylüyor? Diyanet İşleri Başkanı söylüyor. Nerede söylüyor? Diyarbakır'da söylüyor. Bakın, Kur'an kurslarının açılış töreninde söylüyor. Aynı Kur'an kurslarını arkadaşlar verecek şimdi. Açılış töreninde söylediği konuşmalar o Diyanet İşleri Başkanı günlerdir hedef haline getirilmiş. Bir satır görüyor mu? Görmüyor. Yazarlarına bakıyorum, yok. Bakın nereden baksan rezalet diyor. Ümraniye Belediyesi tarafından düzenlenen yaz festivaline Hande Yener, Demet Akalın konserleri gerçekleşti.
Doğru haber yapsınlar.
Tamam yapsınlar da Diyanet İşleri Başkanı'nın Ümraniye Belediyesi'nin yaz etkinliği kadar önemi yok mu bu ülkede?
Yapsınlar, ben de destekliyorum.
Ayasofya imamının söylediği sözün bir etkisi yok mu? Allah'ın ayetine bu nasıl olur dediler. Allah'ın ayetinin söylediği, Allah'ın kelamının bir etkisi yok mu? Hani bu konulara niye girmiyorsun? Safın ne? Evet. Edremit'te yaşanan rezalet. Çarşafa türban şey vuruldu ki zincir vuruldu.
Zincir vuruldu.
Fikriniz ne? Mustafa Balbay söylüyor işte. Diyor ki Diyaneti gündemde tutuyorlar ki böyle böyle Saadet Partisi'ni bir bütün olarak bünyeye kabul etsinler diye. Ya Mustafa Balbay bunu söylüyor. Mustafa Balbay'ın ekibi her gün Diyaneti gündemde tutuyor.
Personeline laf çakıyor, Ali Erbaş'a laf çakıyorlar ve sonuç itibariyle Milli Gazete gene de iyi. Yani Yeni Çağ'la Karar Gazetesi'yle kıyaslayacağımız zaman Karar ve Yeni Çağ çıkıp da Diyanet İşleri Başkanı'nı zımnen destekler tarzda böyle bir açıklamasını da sürmanşetine yerleştirmiyor onlar.
Ali Bey 20 yıl sonra biz öyle pasif şeyde kaldıkla olmaz.
Pasif savunma istemeyiz diyorsun.
Yani Boğaziçi Üniversitesi rektörü homoseksüellere meydan okur.
Peki.
Boğaziçi Üniversitesi rektörü o zaman arkasında olunmaz. Kabe-i Muazzama'ya yönelik bir ahlaksızlık yapılır. O zaman sesleri çıkmaz. Boğaziçi Üniversitesi rektörü görevden alınıp pasifliği gerekçesiyle yerine bir başkası atanda rektörün arkasında durmadık. Buraya geldi konuşlar. Siz niye durmadınız? Biz pasif bir tavır sergiliyoruz. Şimdi pasif tavır sergiliyorsunuz. Evet. Ben 20 yıl sonra bir genç ya bir bakayım 2020'lerde Türkiye'de İslam'a böyle saldırı olduğunda Milli Gazete'nin fikri neymiş? Bir bakayım dese göremeyecek. Yok, çünkü bugünkü güncel mevzuya ilişkin bir fikri yok Diyanet'e ilişkin.
Aynı günkü Cumhuriyeti alacak, Sözcü'yü alacak, Akit'i alacak, Yeni Çağ'ı alacak.
Evet.
Saadet Partisi'nin ittifak yapma hazırlığı içinde olduğu Cumhuriyet Gazetesi'nin baktığı zaman Diyanet'e saldırıyı görecek. Hem de bir gün değil, 6 gün, 7 gün boyunca. Bugün itibariyle 15 Eylül'e gelmişiz. 1 Eylül'deki açılış üzerinden bakın 14 gündür Cumhuriyet Gazetesi Israrla bu konuyu tekrar tekrar gündeme getiriyor. Ama ne diyorsunuz ya siz diyerekten Saadet Partisi Milli Gazete üzerinden bir res çekse bakın göreceksiniz anında kesecekler.
Bitti.
Cumhuriyeti de Sözcüsü de. Niye? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu alacak telefonu eline. Diyecek ki ya bak Saadet Partisi'ni kızdırıyoruz. Aman sakın ha bundan sonra Diyanet de duaydı bir kelime etmeyin.
HDP nasıl hizaya sokuyor?
Evet.
Bakın hemen bir gösteriyor. Diyor ki yok yok ittifakta şöyle şöyle olmalı diyor. Hemen bakıyorsunuz tavır değiştiriyorlar. İyi Parti nasıl hizaya sokuyor? Ne diyor? Çıkıyor diyor ki niye böyle tekil konuşuyorsunuz? Biz ittifak bileşeniyiz. Çoğul konuşsanıza deniyor. Hemen hizaya geliyor. Ama Saadet Partisi'nin de bu konuda tamam hangi ittifakta yer aldığının bir pozisyon olarak önemi yok. Desin ki en azından benim için yok. Yani saflar netleşsin. Desin ki şu konuda da Millet İttifakı yanlış yapıyor kardeşim. Biz evet, bakın ittifakta değiliz ama yarın girmeyi de düşünebiliriz. Bu konuda da biraz hassas olsunlar diyebilir.
Yani utanmazlığa bakın. Şimdi arkadaşlar gösterdiler. Yol, su, Diyanet diye başlık atıyorlar. Şimdi yol, su, Diyanet diye başlık attıkları gazete ondan sonra kalkıyor diyor ki ya AK Parti başlattı bu kavgayı diyor. Ya sen yapıyorsun bu kavgayı. Hala devam ettiren sensin. Yok bilmem nedir. Diyanet İşleri Başkanı gelecek yılki 16.1 milyar liralık bütçesiyle 17 bakanlıktan 7'sini geride bırakacak. Ya senin 17 bakanlık, 7 bakanlık falan dediğin bakanlıklar 3000 tane, 5000 tane kadrosu olan bakanlıklar. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 150 bin personeli var. Türkiye genelinde 81 bin cami var.
Onu diyorlarsa asıl bakla o dillerinin altındaki Diyanet kapatılsın, camiler kapatılsın, imamlar işten çıkartılsın, imamlar bedava.
Evet. Katılsın. Aldıkları ücretler de yani diğer bakanlıklardaki memurlardan üstte değil altında. Yani sadece personel sayısının fazla olması. Çünkü her köyde varsınız. Bakın her köyde jandarma yok. Her köyde polis yok. Zaten köylerde yok da polis. Jandarma da yok. Yani devlet adına, devletin memuru olarak her köyde adamınız var.
Muhtarı var, imamı var.
Ama öğretmeniniz olmayan köyler var. Çünkü okulunuz yok. Ben kendi köyümden söyleyeyim. Benim kendi köyümde okul yok. Son bir yıl içinde falan bir şey açıldıysa bilemem ama son 10 yıl, 15 yıllık süreci söyleyeyim. Okul yok. Ama cami var, imam var, müezzin var. Şimdi devletin olmadığı bir yer düşünebilir misiniz siz? İşte devlet onlar vasıtasıyla orada var. Bir duyuru yapacağınız zaman cuma hutbesinin öncesinde O imam o köylülere o bildiriyi, o bilgiyi aktarıyorlar. Dolayısıyla bu personelin maaşı ki cüzi bir maaş, öyle ahım şahım bir ücret de değil. Dolayısıyla bunun üzerinden kalkıyorlar. Hiç bunun personel ücreti olduğunu da söylemeksizin 1 milyon 150 bin öğretmen maaşı var. Milli Eğitim en üstte. En üstte olur tabii. 1 milyon 150 bin öğretmeni var. Milli Savunma hem teknik araçlar sebebiyle bütçesinin yüksek olması gerekir. Hem de kadrosu olarak yine subaylar zorunlu olarak, dolayısıyla onun da bütçesi yüksek olması lazım. Ama Kültür Bakanlığı'nın ne faaliyeti var? Tanıtım faaliyeti var. Eski eserlere, tarihimize saygı anlamında araştırmaları vesaire destekleri var. Kadrosuna kadar şu kadar yerde şu kadar müzen var.
Hayır.
O kadar.
Büyük de bir büyük de bir bütçesi var. O özel şeyleri. Şimdi özel tiyatrolara Diyanet'ten düşük olabilir ama büyük bir bütçesi var yine.
Şeyden düşük tabii, Diyanet'ten düşük.
Özel tiyatroları desteklemek adına verdiği fonun bana ne katkısı var ki? Ben bunu ödüyorum. Ama Diyanet'in dediğiniz gibi her köyde camisi var. Yani filyasyon ekibinin yarısı Diyanet personeli.
Yani şu an sağlık konusunda neredeyse, şimdi neyi konuşalım biz? AK Parti'nin örneğin 19 yıllık iktidarını konuşalım. AK Parti'nin 19 yıllık iktidarı döneminde Diyanet mensuplarına verilen paralar namaz kılmayan insanlara göze aldığınız zaman ne gereği var kardeşim bunlara? Namaz kılan insanlar için, inançlı insanlar için gerekli diyoruz biz. İmam da gerekli, müezzin de, müftü de gerekli diyoruz. Onlar diyorlar ki ya namaz kılmayan insanlar için veyahut da ateist insanlar için bu imamların ne faydası var? Alın işte. Bakın 19 yıllık iktidar içerisinde 2 yıldır, 1,5 yılı aşkın bir süredir o imamlar, o müezzinler, o din insanları şu an o filyasyon ekiplerinde çalışıyorlar. Ne oldu? 19 yılın 2 yılını çıkartın bir kere. 17 yıla indirdiniz. Bir çırpıda. Bir çırpıda sana da hizmet etmiş o imamlar, o müezzinler. Dolayısıyla buradaki o kötü propagandayı daha sağlıklı olarak hem düşünmemiz lazım. Kavgayı kimin başlattığını bilmemiz lazım. Hala sürdürmek isteyenlerin kimler olduğunu ve onun üzerinden de suçlamayı AK Parti'ye nasıl da ustaca dönüştürdüklerini, Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan'ın da bunların tezgahında yürüdüğü için canım Diyanet tarafsız. Yani o duada kalkıp da AK Parti'ye oy vermesini bütün insanlarımızın sağlamasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz diye bir dua etmedi herhalde. Veyahut da Yargıtay'ımızın Cumhurbaşkanı'na yapılan hakaretlerin hepsinde Tayyip Erdoğan lehine karar vermesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyoruz diye herhalde bir dua edilmedi. Dolayısıyla patır patır da görüyoruz Yargıtay'dan nasıl Cumhurbaşkanı'na yapılan hakaretler için 3 davada Sanık aleyhine karar çıkıyorsa 300 davada da burada düşünce özgürlüğü vardır diyorlar. Hem de hakaret söz konusu olduğu halde, küfür söz konusu olduğu halde ve beraat kararlarını da veriyorlar. Böyle bir çerçevede sen Ali Babacan nasıl olur da kalkıp da Diyanet İşleri Başkanı şöyle olmalıydı böyle. Bir kere de kardeşim Ekrem İmamoğlu için de ki şöyle olması lazım bir belediye başkanı. Ben dün akşam eve giderken saat 9 gibiydi. Yine bir belediye otobüsü park etmiş. Yakmış sinyallerini, bekliyor da. Baktım döndüm. İçinde yolcu molcu yok. Şoför bile bırakmış gitmiş. Sinyalleri yakmış. Her 7 tane otobüs yolda kaldı diye internet sitesi haber yapmış yeniakit.com.tr. Akşamleyin ben gördüm 8.sini. Kim bilir daha kaç tane.
Kaç 8. Ali Bey?
Kaç tane daha.
Orada ona emin olun.
Bunu da bir eleştirsin Deva Partisi Genel Başkanı. Desin ki ya bir otobüsü işletemeyen adamlar Türkiye'yi mi işletecekler ya? Türkiye'yi mi yönetecek bu adamlar ya? Bir tane hazır vaziyette olan belediye otobüsleri alınmış, yapılmış her şey 2 sene olmuş. 2 senenin içerisinde iflas ettiler. O 2 senenin de 1,5 senesi, 1 senesi nereden bakarsanız yarı oranda çalıştırmışsın sen bu otobüsleri salgın malgın vesaire sebebiyle. Şimdi geldik ikinci yılda adam patır patır dökülüyor. Buna bir tek eleştiri yok. Milli Gazete'nin bir eleştirisi yok. Yolda kalıyoruz kardeşim. Otobüslerin yanıyor kardeşim dediği yok. Ama geliyorlar gidiyorlar Diyanet İşleri Başkanı bu duayı yapmayacaktı. Bu duayı yapması AK Parti... Ya bırakın.
Evet.